Altını da değiştirirsin yani, ne olacak?
E tabii ki her şeyi beraber yapıyoruz. O ayrı, ben sana her zaman yardım edeceğim de. Yani sonuçta baksana şimdi ufacık tefecik böyle bacakları falan narindir. Bir şey olmasın diye söylüyorum yani. Yani bunları yapması zor. Kadın işi diye öyle söyledim ben.
Ay nesi zor bebeği yıkamanın, altını değiştirmenin Allah aşkına. Vallahi hayat müşterek. Beraber yapacağız. Gerekiyorsa sadece sen.
Merhaba arkadaşlar. Yeni başlayacak bir çiftimiz daha olacaktı. Sanırım gelmediler.
Kolay gelsin.
Aa, evet geldiler.
Hiç rahatsız olmayın lütfen. Hemen biz de geçelim, hemencecik başlayalım.
Aa Filiz.
Merhaba.
Ne haber?
Vallahi hanımım çok ısrar etti. Dedi biz doğumu geçemeyiz, kursuna gidelim dedi. Yazdırdım ben de bakalım.
İyi. İyi yaptınız. Filiz hoş geldin.
Hoş bulduk.
Filiz, öğrenebildiniz mi cinsiyetini?
Evet. Bir tanesi kız, diğeri göstermedi.
Saklıyor.
Nazlı.
Evet.
Hadi hayırlı olsun.
Evet, bugün ilk olarak bebeğimizin banyosuyla başlıyoruz. Küvetimizi otuz yedi derece sıcaklığında şampuanlı suyla dolduruyoruz. Evet, bebeğimizi sağ elimizle başından tutup sol dirseğimizi ensesine yerleştiriyoruz ve kol altlarından kaldırıyoruz. Evet, güvenli bir şekilde yavaşça küvete bırakıyoruz. İlk önce ayaklarından başlıyoruz, suya alıştırıyoruz. Yumuşak bir süngerle göğsünü ve kollarını yıkıyoruz. Sağ elimizle çenesinden tutup kafasından destek alarak çeviriyoruz. Güzelce yıkıyoruz sırtını. Güzel yumuşak dokunuşlarla da başını yıkıyoruz. Durulama suyunu yutabileceği için bebeğimizi içme suyuyla duruluyoruz.
Biz içme suyla mı yıkanıyorduk ya?
Evet, duruladıktan sonra havlumuza sarıyoruz.
Annemiş, yıkandın mı?
Evet, bu kadar. Şimdi sıra sizde. Sizden başlayalım mı? Evet.
Hadi hayırlısıyla başlayalım. Uf, ya.
İyi, hadi kolay gelsin.
Bak.
Evet.
Evet, önce suya sokuyoruz değil mi?
Evet. Emir çırpınıyor. Emir'i çıkaralım da <laughs> hayatı tehlikede şu an çünkü.
Hayır. Hayır ya, çırpınmıyor.
Ya bak suya koyacaksın canım. Biraz alışacak.
Tutabiliyor muyum? Oldu mu?
Sakin olun. Gayet iyi. Devam.
Güzel.
Ya hadi o zaman sen de süngeri al da yıka bacağını, şeyi, parmak aralarını falan hadi.
Tamam.
Hı.
Evet.
Peki şimdi mesela çevirmesek olmuyor mu?
Başını destekleyin.
Çevirdim. Ay gitti başı çocuğun. Düştü, boğuldu.
Tamam.
Yok. Ben boğuyorum, bebeğimi boğuyorum ben ama. Nasıl yıkayacağım ben bu çocuğu? Pis mi kalacak bu? Kokacak bu çocuk.
Lale sakin ol. Boğmazsın.
Bir şey sormak istiyorum. Ben internette izlemiştim, onları görmüşüm. Böyle bir tane file var mesela, o, onunla yıkıyorlar. Suratına çok gelmiyor. Biz onu niye yapmıyoruz?
Ee, evet ama bebek suyla pek temas etmiyor. Biz bu şekilde öneriyoruz.
Peki. Alayım mı? Allah'tan baba güzel yıkıyor, yoksa bu çocuk kokar.
Baba değil, ana yarısı.
Yalnız başını destekle hayatım.
Destekliyorum.
Tamam.
Hadi hazır mısın?
Hazırım.
Su geliyor. Yüzüstü çevir. Oğlum bacaklarını sokma, kaldır. Ha, yıkadık güzelce.
Havlusunu da alalım. Tut sen. Tuttun mu?
Tuttum. Getir.
Evet. Getir bakalım. Hı.
Ay benim oğlum yıkanmış mı? Ya sen şimdi oyuncak bebeksin diye böyle oldu. Yoksa duramazdın.
Tabii tabii. Plastik olduğu için. Yoksa sen çok iyi yıkardın yani bebeği.
Yıkadım zaten.
Yıkadın. Daha da iyi yıkardın yani o anlamda.
Alkış yok mu bize?
Evet, devam edelim.
Ee, hocam biz gelebilir miyiz? Biz gelebilir miyiz?
Biz niye gelelim hayatım? Biz niye gelelim? Başkaları yapsın bir görelim. İki tane var diye rahat davranıyorsun. Biz boğarız bu çocuğu. Bu çocuğa dadılar baksın yavrum lütfen.
Erol, saçmalama, yürü.
Çok zor Erol.
Başlıyorum.
Erol'cum suyu verir misin şuradan?
Oh içme suyu tertemiz şöyle bol.
Ne yapıyorsun ya?
Bol.
Üstüm başım soldu, ne yapıyorsun?
Bolca dökeyim diye.
Çocuğu da boğacaksın, ver şunu ya.
Yalnız biz iyi yani öyle söyleyeyim.
Heh, paket.
Hmm.
Ah be.
Ben şimdi çok bebek gördüm yıkanırken de. Biz bir de böyle şey yapardık. Suyuna altına atardık ilk yıkandığında, böyle tuz koyardık falan.
Ha tuzu biliyorum kokmasın diye. Senin tuzun mu az geldi acaba kız? <laughs>
Komik mi? Adet bu ama sen nereden bileceksin?
Çok pardon ben tatlı bir hava olsun dedim olmadı.
Next one.
Ay vallahi iyi ki yürüdük Onur, biliyor musun? Şimdi hazmedemedim diyeceğim ama çok da yemedim ki ben. Neyi hazmedemedim yani?
Çok da bir şey yemedim ki derken?
Çok mu yedim Onur?
Yemedin mi?
Hayır.
Yemedin. Yani çok yemedin tabii ki de az da yemedin. Yani kararındaydın. Çok kararındaydın.
Ha sen niye böyle bir kararsız kaldın onu anlamadım yani.
Şaka yaptım.
Şaka. Ee, ben zaten son zamanlarda kilo aldım, bunun farkındayım. Ee, açık açık söyleyebilirsin yani.
Hayır Lale'cim çok kilo almadın. Yani normal kilo aldın.
Hayır sen üzülmeyeyim diye bana bir şey demiyorsun ama açık açık söyle yani.
Ya hiç öyle şey olur mu Lale'cim? Birazcık kilo aldın ama şöyle bak. Sen hamilesin, bizim bebeğimizi karnında taşıyorsun. Bu çok kutsal bir şey, çok güzel bir şey.
Hayır ben bebeğim için elli kilo da alırım. Benim için hiç problem değil. Benim bebeğim sonuçta. Ama kilo alıyorum yani, bunu fark ediyorum ben. Peki ben kilo alıyorum da çok mu çirkin oldum ben?
Lale'cim ne alakası var? Hatta şöyle bir şey söyleyeyim sana, sen daha da güzel oldun.
Daha da güzel oldun derken hani çirkindin. Yani iyi ki de güzel oldun mu yani? Ne?
Daha da derken, yani sen zaten güzeldin, daha da güzel oldun demek istiyorum. Ayrıca senin göz bebeklerin parlıyor, gözlerin parlıyor. Ben bakmalara doyamıyorum.
Seni yakaladım. Seni şu an yakaladım.
Ne?
Ee, şöyle bak, kulak bile şişer kilo aldığın zaman. Tek şişmeyen yer neresi? Göz. Sen de gözü seçtin. En beğendiğim yer göz dedin.
Sen ciddi misin?
Evet ciddiyim. Genişledim. Genişleyim. Genişim ben ya. Genişim.
Ya tamam hadi diyelim ki genişledin ki öyle bir şey yok. Ama diyelim ki genişledin. Ne olacak? Öpeceğim yerler çoğalır, seveceğim yerler çoğalır.
Sen çok güzelsin. Alınması gerektiği kadar kilo aldın. Yani ne eksik ne fazla. Tam optimum kiloyu aldın yani Lale. Tamam mı? Bak ne güzel beraberiz. Herhangi bir derdimiz yok, tasamız yok. Meselelerimizi çözüyoruz. Birbirimizi seviyoruz. Birbirimize saygı duyuyoruz. Bebeğimiz gelecek birkaç ay sonra biraz mutlu olalım, tadını çıkaralım, tamam mı?
Evet, bana bunlarla gel ya. Ya gel, ben kilo aldım zaten farkındayım ama benim moralimi yüksek tutman lazım. Böyle ara ara böyle iltifatlar bilmem ne yap yani bunları. Biliyorum, farkındayım. Hamileyim diye böyle sinirleniyorum, saçmalıyorum. Bir söylüyorum sonra pişman oluyorum. Haklısın.
Tamam olsun, hiç sorun yok. Ara sıra duygusallaş. Bu hormonlardan dolayı oluyor, onu biliyorum. Ona da saygı duyuyorum zaten. O yüzden alttan alıyorum. Sen zaten akıllı mantıklı kadınsın. Zeki kadınsın. Bunları kendi içinde de çözüyorsun. Bana da çok fazla yansıtmıyorsun. Ufak tefek şeyler oluyor. Onda da tabii ki ben alttan alacağım.
Evet. Öyleyim. Onur.
Tamam. Yani tartışıyoruz diye büyük ihtimalle yineletmek istiyorsun ama bir kez daha söyleyeyim. Sen gerçekten çok güzelsin.
Ay onu demiyorum Onur, şu an niye abarttın bu durumu?
Ah.
Ası yok. E yok tabii, ben sana bir şey soracağım.
Sor.
Şimdi sen bana dedin ya aramızda böyle gizli saklı kalmasın. Herkes ne yaşadıysa birbirine anlatsın diye.
Evet, yemekte söyledim.
Heh, yemek de söyledin. Şimdi ben bunun üstüne sana soruyorum. Sormam gerekeni.
Dinliyorum.
Annen beni gerçekten seviyor mu Onur?
Lale'cim, annem seni seviyor. Nereden çıkardın bunu?
Bilmiyorum, ben öyle hissediyorum.
Yanlış hissediyorsun. Annem seni gerçekten seviyor.
Tam seviyor ama acaba böyle torun olacak diye mi sadece evlenmemizi istiyor?
Lale'cim, annem de babam da ikimizin evlenmesini gerçekten çok istiyor. Sana saygı duyuyorlar, seni seviyorlar. Ortada bir problem yok. Sen de böyle kötü şeyler düşünme. Canını sıkma, üzme tatlı canını, oldu mu?
Tamam canım. Sana bir şey diyeyim mi?
De.
Benim annem seni çok seviyor.
Emin miyiz?
Çok eminim. Ay tamam e, bir sıkıntı yaşadınız, atlattınız ama beni hep sana karşı böyle e, motive eden oydu yani. Bayılıyor sana, aşırı seviyor seni ya.
Sağ olsun.
Ama çok seviyor seni Onur.
Anladım.
Ha, neyse benim şimdi moralim yerine geldi. Ama annem seni çok seviyor.
Ben de onu seviyorum.
Sevmese sevmiyor derim. Sen de der misin?
Lale tabii ki derim. Herkes birbirini sevdiğine göre artık e, şu Sametlerin açılışına gidebiliriz değil mi?
Gidelim.
Tamam.
Oo maşallah hoş geldiniz. Nerede kaldınız? Hayırdır? Lale nerede?
Lale Onur eniştemle beraber anneciğim, gelir birazdan.
Ne oluyor? Ay ne oluyor? Bir şey mi oldu kızım? Kızım söylesene.
Yok anne bir şey yok, bir şey yok.
Yok kesin bir şey oldu. Kesin bir şey oldu. <laughs> Ne olacak canım? Arabalar mı çalıntı çıktı?
Yok artık daha neler.
Öyle mi çıktı? Gerçekten mi? Ay tutturdun mu? Ay ne diyorsunuz şimdi? Nereden çalmışlar arabaları?
Yok anneciğim bunlar çalmamış, kandırmışlar bunları. Hani dükkanı devraldılar ya işte o arabalar çalıntı çıkmış.
Ya Allah kahretsin. Vay aptallar vay. E ne olacak şimdi?
Onur eniştem bütün avukatlarını seferber etmiş.
O zaman merak etmeyin ya. Merak etmeyin, halleder Onur.
Ya, şu Onur'a bak ya. Ah canım benim. Nasıl seferber veriyor bizim için. İmdadımıza nasıl yetişiyor çocukcağızım ya. E ne oldu seninki içeride mi şimdi?
Yok anne Kurtuluş çıktı da ortağı içeride. Bütün sözleşmeleri falan o imzalamış.
Vay seninkine bak ya. Vallahi saf maf gözüküyor ama.
Ne safı kız o? Saf maf değil o. Çakalın önde gideni o.
Aa, iki dakikada satmıştır ortağını.
Ay vallahi öyle oldu anne.
Hangisi hangisini yer diye düşünüyordum. Senin demek ki Kurtuluş akıllıymış. Öbürü hapiste. Aman öbüründe ne tanıyoruz ne biliyoruz. Yatsın yatabildiği kadar. Oh.
Burası bana çok iyi geliyor.
Ne zaman istersen geliriz.
Ya Onur, ben aslında böyle eve mi gitseydim? Aklım kızlarda kaldı.
Ama ben seni o şekilde eve bıraksaydım aklım sende kalacaktı benim de. Çok gerildin. E şimdi kafanda kuruyorsun bak, gözlerinden belli yani. Şimdi Samet ne yaptı? Yarın çıkacak mı? İşte Kurtuluş eniştem nerede kalacak falan. Hı? Sen merak etme. Yarın sabah Samet çıkacak. Her şey yoluna girecek, tamam mı? Endişelenmemize gerek yok. Oldu mu?
Ya yaşadığım her sıkıntıdan böyle hemen çekip çıkarıyorsun beni.
Tabii ki çıkaracağım. Ben senin her zaman yanında olacağım. Her zaman destek olacağım. Ama sen de bana güven. Oldu mu?
Ben sana güven, güvenmek istiyorum. İstiyorum ama
Ama?
ben sana güvenmenin verdiği huzuru kaybetmek istemiyorum. Yani yaşadığımız olaylar yüzünden sana güvenmeyi, sana inanmayı hep öteledim ve kendime bir duvar kurdum. Ama sen hep bu duvarı aşmayı başardın.
Aslında ben seni ilk gördüğümde senden çok etkilendim biliyor musun?
Hmm.
Ama yaşadığımız olaylar yüzünden hep kendimi geri çektim. Ama sonra hep kendimi senin yanında buldum.
Ne güzel bir itiraf bu. Bundan sonra yaşadığın kötü şeylerin hiçbirini aklına getirme. Yani benle olan kötü şeyleri. Ben senin hissettiğin duyguların kıymetini bileceğim yani. Söz veriyorum.
Sana güvenmeyi çok istiyorum. Ama geçmişte o kadar kötü şeyler yaşadım ki. Kırıldım, üzüldüm, hayal kırıklığına uğradım. Tekrar bunları yaşamak istemiyorum. Tekrar bunları hatırlamak istemiyorum ve çok korkuyorum.
Aşkım benimle evlenir misin?
Evet. Ben seni çok seviyorum.
Sen bana bunu nasıl yaparsın? Beş yılımı verdim sana. Beş yıl. Hani terfi alır almaz evlenecektik? Yalan mıydı?
Çok heyecanlıyım.
En kısa zamanda bir ev bakalım. Nerede oturmak istersin? Evleneceğim. Lale. Lale. İyi misin? Kusura bakma, böyle öğrenmeni istemezdim.
Bunu bana nasıl yaparsın?
Bak. Lale birkaç kere seninle konuşmaya çalıştım. Ama o kadar çok seviyordun ki beni. Seni kırmak istemedim.
Kırmak istemedim. Şimdi ne oldu peki?
Daha beter oldu, haklısın. Kusura bakma. Bak. Benim masama dönmem lazım, ayıp oluyor.
Ayıp oluyor. Bana ne oluyor Ersin?
Lale. Sen gerçekten çok iyi bir kızsın. Gerçekten çok iyi bir kızsın. Ama bitti. Üzgünüm.
Arkadaş kalalım. Peki.
İyi misiniz?
O sendin. O gece sen de oradaydın.
Hangi gece? Ben neredeydim Lale?
Onur beni öper misin?
Tesadüf mü nüksetti aşk ellerimde? Damlar durur kaçınılmaz yaz yağmuru.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.